Ticaret Üniversitesi'ne de özel master yapmak suretiyle evladımın psikolog olmasını sağladım. Kur'an kurslarımızda iyi geçindik elhamdülillah. Özellikle Mustafa Yılmaz hocamız, kendisi bütün kardeşlerimizle, bütün koca Mustafa Paşa halkı kendisini tanırlar. Kendisi bir Kur'an hizmetkarı ve Allah'ın kelamına hizmet eden muhterem bir hoca efendi. Allah hayırlı ömürler versin diyorum ve kendisini saygıyla anıyor ve ellerinden öpüyorum. Muhterem kardeşlerim, bizim Sümbül Efendi Camii'nin evleri çok rutubetli olduğundan bütün hoca efendiler ve hanımları şeker hastası olmuştu. Allah da bana daire nasip etmişti. Ben kendi daireme taşınmak suretiyle üç yıl doksan ikiden doksan beşe kadar Sümbül Efendi'de nöbetçi olduğum zaman yattım, evimde, lojmanımda hizmetime devam ettim. bin dokuz yüz doksan beşte devrin müftüsü, il müftüsü, saygıyla ve hürmetle ellerinden öptüğüm ve saygıyla andığım Selahattin Kaya Hoca Efendi'nin yanına gittim. Beni Kadıköy'e vermesini hocam mümkünse dedim. Bana şunu söyledi. Dedi ki sen çok büyük hizmet ettin Sümbül Efendi'ye. Hakikaten bin dokuz yüz seksen birde Vakıflar Başmüdürü Süleyman Paşa'mızla da işbirliği yapmak suretiyle Cami Derneği'nin öncülüğünde bugünkü parayla bir trilyona yakın camiye masraf ettik ama görevlilerin hiçbir tanesi paraya ellerini sürmediler. Bunu muhterem il müftümüz bildiğinden senin de gözlerin de zayıfladı, gidip geliyorsun sana acıyorum dedi. Gel seni evin yanındaki camiye vereyim dedi. Ama senin yerine kimi verelim? Ne dersin deyince ben şunu söyledim. Hocam teeddüp ederim. İl müftüsüne yirmi yıl İstanbul gibi dünyanın birçok devletlerinden büyük olan bir vilayete müftülük yapan ve bütün personelini bağrına basan bir hoca efendiye karşı şunu verin demeye teeddüp ederim. Ama benim aklımda bir fikir var dedim. Mustafa Yılmaz hocamızın oğlu Mehmet Said Yılmaz çocukken dahi bana senin yerine baş müezzin olacağım diyordu.
Dedim ki efendim, Mustafa hocamız biraz yaşlandı. Şimdi artık bilgi çağındayız. Bilgisayar çağındayız. İnternet çağındayız. Öyle birini verelim ki Kur'an kursumuza hizmet etsin. Benim aklımda Mustafa hocamızın oğlu Mehmet Said Yılmaz var dedim. Eğer siz de himmet buyurursanız, Mehmet Said Yılmaz'ı buraya verirseniz beni de Kur'an kursunu da memnun edersiniz dedim. Muhterem İstanbul müftümüz benim samimiyetime inandı ve Kur'an kursuna hizmet edecektir düşüncesiyle Mustafa hocamızın oğlu Hafız Mehmet Said Yılmaz Bey'i benim yerime müezzin olarak Sümbül Efendi Camii'ne tayin etti. Mehmet Said baş müezzin olamadı ama ikinci müezzin olarak Sümbül Efendi'de on altı senedir hizmet etmektedir. Aziz kardeşlerim, ben de kendi kadromla Ünalan Camii'ne, evimin yanındaki camiye tayin oldum ve orada iki yıl hizmet ettim. Sümbül Efendi Camii'ndeyken birçok devlet adamları tanıdım. Merhum Celasun Paşa, Mehmet Ağır, merhum Yusuf Bozkurt Özal ve diğer birçok devlet adamları Sümbül Sinan Efendi Hazretlerinin huzuruna geldiklerinde mutlaka benimle de tanışırlardı. Çünkü Sümbül Efendi dediğimiz zaman çok iyi düşünmemiz lazım. Sümbül Sinan Efendi Hazretleri İstanbul'u fetheden Hazreti Fatih'in devrinden sonra Koca Mustafa Paşa tarafından camiye çevrilen Sümbül Efendi Camii'nin İmam Hatibi ve tasavvuf, tasavvufun en önemli gelen Allah dostları listesinin başında yer, yer alan ilmiyle, irfaniyle ve bütün dehasıyla her yıl en az beş milyon insanın ziyaret ettiği büyük bir evliya olduğuna ben inanıyordum. Sümbül Efendi Camii'nin avlusunda değil müezzin camiinde, avlusunda bir kedi olmanın dahi şeref olduğuna inanıyordum. Bütün İslami gruplarla iyi geçindim. Herkesi sevdim. Tarikat ehline karşı büyük sevgim ve muhabbetim vardı. Ayrıldıktan sonra da merhum Hacı Hasan Burkay Bey vefat ettiğinde mezarının başına gittim. Bir hatmi şerif bağışladım, sanki bana tebessüm ediyordu. Oğlum adam oldun, oldun Allah'a şükür, olacaksın daha da diyordu.
Ve ben hala geçen sene iki yüz, şu an yüz dördüncü hatmi okuyorum. Ramazan-ı Şerif'e kadar inşallah yüz seksen yüz doksan olacak. Günde on saat Kur'an-ı Kerim okumak suretiyle kendimin son kalan ömrümü de Hazreti Kur'an'a onu okuyarak hizmet etmeye adadım. Şu an Ünalan Mahallesi, site elli dokuz, Kaya dört, kat bir, daire beşte oturmaktayım. Elhamdülillah sıhhatim yerindedir. Ama Sümbül Efendi Camii'ni de mutlaka on on beş günde özellikle de Mustafa Yılmaz hocamı ve diğer kardeşlerimi ziyaret ederim. Çünkü Sümbül Efendi Camii, Sümbül Efendi çevresi Koca Mustafa Paşa benim için hayatımda çok önemli bir yerdir. Ömrümün üçte birini burada geçirdim. Kendisini İslam'a ve Kur'an'a hadim tayin eden muhterem Mustafa Yılmaz hocamız gibi büyük ilim adamlarıyla tanıştım ve dolayısıyla bundan sonra da Cenab-ı Hak müsaade ettikçe, bu can bu bedende kaldıkça Kur'an okumaya ve İslam'ın ve Kur'an'ın nurunun her tarafa yayılmasına sebep olacak her türlü girişimin içinde bulunacağıma da Allah'ın huzurunda söz veriyorum. Şu anda devlet büyüklerimize Mevlid-i Şerif okutmak suretiyle büyük hizmet yapan büyük organizatör Hafız Halil Akıncı Bey'in başkanı olduğu İstanbul Hafızlar ve Mevlidhanlar Cemiyeti'nde de konuşmacı ve duahan olarak görev yapmaktayım. Kısaca hayatımı anlattım. İnşallah Allah riyadan saklasın diyorum. Hepinizi Allah'ın kuvvet ve kudretine emanet ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Cenab-ı Hak bizleri Kur'an'a hadim eylesin. İslam'ın ve Kur'an'ın nuru devamlı memleketimizin ve bütün İslam'ın ülkelerinin üzerinde olsun diyor. Hepinizi Allah'ın gücüne ve kudretine ve kuvvetine emanet ediyorum.